Kıymetli kardeşlerim, Selçuklu'nun başkenti, medeniyetimizin kutlu şehri olan Konya'mız tarım ve hayvancılığın başkentidir. Konya'mız Anadolu'yu tasvir eden bir şair gibidir. Üstad Sezai Karakoç'un "Diriliş yolu alın teri yoludur" sözü Konya'da hayat bulmuştur adeta. Bizler bu yüzden Konya'yı hep bir şehirden fazlası olarak görmüşüzdür. Zira Konya büyüdükçe dünya küçülüyor deyişimiz hep bu yüzdendir. Kıymetli dostlarım, Konya ülkemizin 29.95 milyar TL tarımsal üretim değeriyle ülkemizde birinci sırada yer almaktadır. Konya'mız tarım makineleri imalatının %65'ini, ihracatının %45'ini gerçekleştirmektedir. Konya'mız ülkemizdeki tohum üretiminin %30'unu gerçekleştirmektedir. Konya'mız 946.104 büyükbaş hayvan ile ülkemizde birinci sırada yer alan bir şehirdir. 2.843.229 küçükbaş hayvan sayısıyla ikinci sıradadır. Süt ve kırmızı et üretiminde Türkiye birincisidir. Konya'mıza son 18 yılda Konyalı çiftçilerimize bitkisel üretim ve hayvancılık kapsamında 10 milyar lira destek verdik. Kıymetli kardeşlerim, tarım sektörünün bugünün ve geleceğin sektörü olarak gördüğünü her platformda ifade eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, pandemi sürecinde yaşadığımız türbülans döneminin sağladığı fırsatları iyi okumamız gerektiğini belirtmişlerdir. Konya'mızın ülkemizin tarım, hayvancılık ve gıda alanında küresel bir güç haline gelmesi için harcadığı yoğun mesaiye hep birlikte şahitlik yapmaktayız. Bu vesileyle tarım sektörünü geleceğe taşıyan çiftçilerimizi ve üreticilerimizi muhabbetle selamlıyorum.